Herkese merhaba. S T P T Coin ile alakalı önemli destek ve direnç bölgelerinden bahsedeceğim. Daha öncesindeki paylaşımlarımda önem verdiğim destek seviyesinin sıfır otuz dokuz on iki ile sıfır otuz üç doksan üç kanalı olduğunu vurgulamıştım. Bu kanal üzerinde çok defa alım fırsatı yakaladım ve bir kere de stop oldum. Özellikle şuradaki temasla beraber alım yapmıştım ve gördüğüm kar yüzdesi yüzde altmış beşti. Stop olma ihtimaline karşın sadece yüzde yirmilik yükselişteyken kar satışı yapmıştım ki gördüğünüz gibi çok ufak bir farkla maalesef stopla sonuçlandı. Ee, böyle şeylerle de karşılaşabiliyoruz. Bu stopun ardından tekrar kanal üzerine çıktı ve ben yine buraya bir temas bekledim. Her defasında retest hareketi bekliyorum biliyorsunuz. Tabii ki bazı e, istisnalar hariç. Burada yine mükemmel bir fırsat verdi. E, buradaki alımla beraber yine çok güzel bir yükseliş gördüm. yüzde yüz altılık yükseliş. Zaten coinler de genelde yüzde yüz yükselişteyken ve daha öncesinde de stop olmuşsam en azından bir yüzde ellisini kapatıyorum. Ona göre takip ediyorum. Bazen de bunu e, anlık bir inisiyatif olarak değerlendiriyorum. Yani piyasa koşullarına göre, Bitcoin'in hareketine göre veya önemli bir toplantı öncesinde olumsuz bir karar çıkma ihtimali varsa e, ancak bu şekilde e, daha erken pozisyonu kapatabiliyorum veya kar alabiliyorum. Normalde S T P T'de kalan yüzde ellilik kısmı sıfır doksan beş otuz beş bölgesi gelene kadar tutacağım. Ana satış bölgesi sıfır on bir normalde ama burayı beklemeye gerek yok. Zaten bu bölgeye ulaşırsa da ciddi bir kar bırakmış olacak. Tekrar bu bölgeye gelirse yine alım yaparım. De, çünkü yine desteğe gelmiş olacak. Stratejim gereği bunu yapmak durumundayım. Burada alınan pozisyonlar ta ki sıfır otuz üç doksan üç altında günlük mum kapanışı yapmadığı sürece pozitif görüntüsünü korur ve her defasında bu bölgeyi beklerim. Bu bölge altında günlük kapanışı gelirse de hissede şey, coin'de özellikle dip seviye olarak sıfır yirmi üç otuz beş ile sıfır yirmi beş yetmiş altı bölgesinde ikinci kademe alım için beklemeye başlarım. Bunun için de bu destek bölgesinden yüzde otuz üçlük düşüş gerekiyor. Şu anki seviyesinden yüzde ellilik bir düşüş gerekiyor ki bana göre bu olabilecek bir senaryo. sıfır yirmi üç otuz beş altında inerse de düşüşleri derinleşebilir. En azından bir kademe daha aşağıda akümüle olma ihtimali var. S T P T'de e, çok büyük yükselişler göreceksek, devasa yükselişler, bu kesinlikle sıfır on bir kanalı üzerinde olacaktır. Yani bu kanalın üzerine çıkarsa bu coin derim ki pozitif görüntüsünü devam ettiriyor ve muhtemelen daha büyük yükselişler yapacak. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın.